Okul birincisi Altuğ Çakır'ı ve diplomasını vermek üzere babası Sayın Bilal Çakır'ı davet ediyoruz.
Efendim, velilerin sırası bir arkadan başlıyor. Burası protokol.
Ben bu kontrol falan bilmem. Erken geldim oturdum.
Ama burası dekanın yeri.
Bana bak efendi. Ben buraya memleketin ta bir ucundan geldim. Senin dekan dediğin nereden geliyor?
Bölüm ikincisi Kadir Demiroğlu.
İkinci saniye, ikinci.
Oğlum, aslan oğlum benim. Hala? Alkışla baba, alkışla. Senin torunun kürsüdeki. Dede, ikinci olmuş abim, ikinci olmuş.
Diplomasını vermek üzere aile büyüğü Demir Demiroğlu'nu davet ediyoruz. Demir Bey, torununuz sizi bekliyor efendim.
Hadi baba.
Günlerce buraya gelip gelmemeyi düşünmüşüm. Çünkü bu çocuk beni çok kızdırmıştı. İstanbul'da yaşayacağım diye tutturdu. Hiç anlamamışım ne buldu burada. Ama bugün anlamışım. Hem de çok iyi anlamışım. Al bakalım. İkinci olmayı huy edinirsin. Hiç hoşuma gitmiyor. <laughs>